Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Yeni bir konuyla karşınızdayız. Ahde vefa ve antlaşmaya bağlılık. Ayet-i kerimemiz. Yine o müminler emanetlerine ve ahitlerine sadakat gösterirler. Konuyla ilgili hadis-i şerifimizde ise Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İman, yani kendisine can güvenliği konusunda eman verilen bir kimseyi ihanet ederek öldürmeyi engeller. Mümin böyle bir kimseyi aldatarak öldürmez. Konuyla ilgili sahabe döneminde yaşanan olaylar. Mekkeli müşrikler adına Süheyl bin Amr Hazreti Peygamberle on yıllığına Hudeybiye Antlaşması'na imza atmak üzereydi. Antlaşma metni henüz hazırlanırken Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel ayaklarına vurulmuş pranganın zincirleriyle sıçrayarak çıka geldi. İslam'ı kabul ettiği için prangaya vurulmuş olan Ebu Cendel, müşriklerin ellerinden kurtulup çok yakınına Hudeybiye'ye kadar gelmiş olan Hazreti Peygamber'e sığınmıştı. Ancak Hazreti Peygamberle Mekkeli müşrikler arasında imzalanmak üzere olan antlaşmada Mekkelilerden Hazreti Peygamber'e sığınanların İslam'ı kabul etmiş olsalar dahi Mekkelilere geri verileceğine dair bir madde vardı. Tarafların antlaşma üzerinde konuştukları esnada gerçekleşen bu iltica üzerine Süheyl, antlaşma gereği oğlu Ebu Cendel'in kendisine teslim edilmesini istedi. Müslüman olan Ebu Cendel müminlere yönelerek yalvardı. Kendisine işkence edildiğini söyledi. Zaten ne kadar çok işkenceye uğradığı her halinden belliydi. Yürekleri parçalayan bu manzara karşısında Hazreti Peygamber Ebu Cendel'i babasına teslim etmek istemedi. Hatta Ebu Cendel'i kendi yanlarına aldıktan sonra antlaşmayı imzalamasını ona teklif etti. Ancak Süheyl bunu kabul etmedi. Sonunda Ebu Cendel'in müşriklere teslim eden Hazreti Peygamber üzerinde anlaşmak üzere oldukları bir ahdi yerine getirdi ve Ebu Cendel'e sabretmesini tavsiye etti.
Ebu Cendel'in yakarışı orada bulunan müminleri ağlattı ise de bir süre sonra durum Müslümanların lehine döndü. Anlamamız gereken ve çıkarmamız gereken dersler noktasında baktığımızda emanetlere, verilen sözlere ve yapılan antlaşmalara sadık kalmak müminlerin ayırıcı vasıflarındandır. Söz verdiğinde sözünde durmak mümin için dünyada onur ve güven, ahirette ise mükafat vesilesidir. Ahde vefa göstermek, verilen sözde durmak, toplumda güven ve itimadı tesis ederken buna muhalif davranmak kargaşa, huzursuzluk ve güven kaybına neden olmaktadır. Kişinin lehine de aleyhine de olsa yapılan antlaşma ve verilen sözlere sadık kalması gereklidir. Hayır zannettiğimiz şeylerde şer, şer zannettiğimiz şeylerde ise hayır olabilir. Allah'a emanet olunuz.